Hazır mısın?
Yani gerginim biraz.
Senin saçının teline bile zarar gelmesine izin vermem. Bunu biliyorsun değil mi? Ayrıca ben polisim. Bunu da unutma. Eğer birileri korkacaksa bırak onlar korksun.
Sen buradasın ya, bu bana yeter.
Aa,
Bak eğer öpeceksen fazla uzatma, şimdi tam zamanı. Tamam, ben şimdi daha iyiyim.
tabii ki daha iyisin.
Ya.
Tamam. Oh! Ne yapacağını biliyor musun?
Söyle.
Oraya gittiğinde kim sana ne verirse alacaksın. Normal davranmaya çalışacaksın. Arabana binip usulca uzaklaşacaksın.
Tamam.
Orada olacaklar. Seni gözleyecekler. Her şeyi normalmiş gibi yapmak zorundasın.
Anlaşıldı. Da sonra bana haber vereceksin değil mi?
Tabii tabii. Sen zaten basıp gitme. Tekrar buraya gel. Arabaya ihtiyacımız olabilir.
Tamam.
Tamam. Hadi bitirelim şu işi.
Bitirelim.
Hadi bakalım neler olacak.
Korkuttun beni.
Korkma abla, mendil alır mısın?
Alırım tabii.
Teşekkürler abla.
Önemli değil. Hadi git bakalım. E hadi git.
Şunu vereyim, öyle gideyim abla.
Ne bu?
Sen biliyormuşsun abla.
Bak sen şu işe.
Abla, iyi geceler.
Hadi oyalanma artık, hadi, hadi bin arabaya.
Beyler, size doyum olmaz. Bana müsaade. Hadi eyvallah.
Vay çakal. Eski ceketle şekil yapıyorsun. Eylem.
Söyle, dinliyorum.
Hemen buluşma yerine gel. Arabaya ihtiyacım var. Çabuk ol biraz, çabuk.
Tamam, geliyorum şimdi.
Hadi Eylem, hadi, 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 hadi. Sür, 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 sür. Böyle, ha. Ha, ha, ha. Şu araba.
Kim bu?
Varilin başındaki şarapçılardan biri çakmaydı. Onu takip ediyoruz, mesafeyi koru.
Vay, gerçekten gözetliyorlar mıydı yani?
Evet de bakalım tünelin sonu nereye çıkıyor?
Nereden anladın ya? Ben hiç anlamamıştım birinin gözetlediğini.
Meslek alışkanlığı. Her şeyden şüphe ediyorsun anasını satayım. Zarfta ne vardı?
Kebapçı Celal'in fotoğrafları, bir de bir, birkaç yazı falan. Bakamadım ki tam.
Tamam tamam boş ver. Bakarız sonra. Bak şuradan sapıyor, sen de sap.